Etüt Futbol'dan herkese selam dostlar. Serie A'da futbolcuların piyasa değerleri güncellendi. A milli takımın Euro iki bin yirmi dörtte çok şeyler beklediği Kenan Yıldız büyük bir sıçrama yaparak en fazla değerlenen oyuncu oldu. Transfermarkt, İtalya Serie A'da futbolcuların piyasa değerlerini güncelledi. Juventus forması giyen Kenan Yıldız'ın Haziran'da bir milyon euro olan piyasa değeri Aralık ayında on milyon euroya yükselmişti. Bir kez daha piyasa değerini arttıran milli futbolcu dokuz ayda otuz kat değer kazandı. Kenan Yıldız'ın güncel piyasa değeri otuz milyon euro oldu. Milli futbolcu yirmi milyon euroluk değer artışıyla Serie A'nın bu güncellemesinde en fazla değer kazanan futbolcu oldu. Kenan Yıldız ayrıca şimdiye kadar yapılan piyasa değeri güncellemeleri göz önüne alındığında Hakan Çalhanoğlu'ndan sonraki en değerli Türk futbolcu oldu. on sekiz yaşındaki Kenan Yıldız ayrıca bu değerleriyle on sekiz yaş ve altı futbolcular arasında ilk ona girmeyi başardı. Kenan Yıldız bu sezon Juventus formasıyla yirmi maçta süre aldı. Genç Yıldız bu karşılaşmalarda üç gollük performans gösterdi. Öte yandan Inter forması giyen Hakan Çalhanoğlu'nun kırk milyon euro ile Roma forması giyen Zeki Çelik ise altı milyon euroluk piyasa değeri sabit kaldı.